Merhaba İbrahim Bulut takipçileri. Bugün yeni bir video ve yeni bir konuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, Instagram'la ilgili e, bir video hazırlamak istedim. Benim gibi sizin de e, sorun ettiğiniz diye ettiğiniz bir konu diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunun için bir video çekmek istedim. Arkadaşlar, hani Instagram'da takip ettiğimiz ve bize geri dönüş yapmayan arkadaşlar oluyor. Ve bunları tek tek arayıp da hangisi takip ediyor, hangisi takip etmiyor, takipten çıkarayım diye e, çok zaman alan ve kafa yoran bir şeydi. Ve bu yüzden arkadaşlar e, bununla ilgili bir program tanıtacağım ve bu program sayesinde e, sizin takip ettiğiniz ve onların sizi takip etmediği arkadaşları bulup tek bir hamlede hepsini takipten çıkarma şansımız var. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Tabii ki bu programla yapacağız. Apple Store'dan arkadaşlar bu programı indirebiliyorsunuz. Apple Store'dan arkadaşlar e, Repost Evet arkadaşlar, Instagram için Repost uygulamasını indiriyorsunuz. Bu uygulaması indirdikten sonra arkadaşlar Instagram hesabınıza giriyorsunuz. Instagram hesabınıza girdikten sonra böyle bir sayfa karşınıza çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranı çok güzel ve çok anlaşılır bir şekilde kazanan takipçiler, yeni profilini ziyaret edenler, geri takip etmediğin ve geri takip etmeyenler diye listesi çıkıyor arkadaşlar. Geri takip etmeyenlerin kullanıcılara bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların hepsi arkadaşlar beni takip etmeyen, benim takip ettiğim ve onların beni takip etmediği kişiler. Hani yukarıdan arkadaşlar seçe basarak bu şekilde bu arkadaşları işaretliyoruz arkadaşlar. İşaretleyip en altta takibi bırak butonuna bastığımız zaman bu şekilde arkadaşlar tek tek takipten çıkarıyor bu arkadaşları. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel, e, anlaşılır bir menüsü var ve de yararlı. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarınızı, düşüncelerinizi bekliyorum. Abone olmayı bekliyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.